Merhaba arkadaşlar, AKTÜELCİM kanalına hoş geldiniz. BİM'in dört Kasım iki bin yirmi iki aktüel kataloğunu inceleyeceğiz. İncelemeden önce videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Hemen başlayalım. Molinella bulut desenli nevresim seti çift kişilik yüz seksen dokuz, Molinella kuzu desenli nevresim seti tek kişilik yüz kırk dokuz, Viadante yün yastık elliye yetmiş santim yüz doksan dokuz, Viadante yün yorgan çift kişilik altı yüz otuz dokuz, Viadante yün yorgan tek kişilik beş yüz otuz dokuz, Kuzu ve bulut desenli peluş terlik elli dokuz, Molinella lastikli çarşaf çift kişilik yetmiş dokuz, Molinella lastikli çarşaf tek kişilik elli dokuz, Casilli kuzu ve bulut temalı pijama takımı yüz yetmiş beş, North Pacific dolgulu mont erkek üç yüz doksan dokuz, Casilli kadife kimono takım iki yüz doksan dokuz, Molinella ikili temalı yastık kılıfı elliye yetmiş santim otuz dokuz, Spider-Man pijama takımı erkek çocuk yüz on dokuz, Piccolo Mondi metal çek bırak araba seti yüz kırk dokuz, Güzel Türkiyem kutu oyunu altmış dokuz, Altenino renkli boyama kitabı on dört buçuk, Türkiye İş Bankası hikaye kitapları on yedi buçuk, Oyuncak kamyon dozer yirmi dokuz buçuk, Lelia oyuncak bebek seksen beş, Martı Çocuk en güzel çocuk masalları yedi buçuk, Lisanslı top yirmi üç santim otuz dokuz buçuk, Oyuncak araba çeşitleri otuz dokuz buçuk, Piccolo Mondi yüzlü fileli oyun havuzu topu seksen dokuz. Paşabahçe Elsia çay bardağı altılı yetmiş dokuz, Paşabahçe Gaia meşrubat bardağı üçlü otuz dokuz buçuk, Paşabahçe Gaia su bardağı üçlü otuz yedi buçuk, Glass in Love bambu kapaklı çift çidarlı kupa yetmiş beş, Chef's derin tencere yirmi dört santim yüz kırk dokuz, Paşabahçe pipetli kavanoz bardak on dokuz buçuk, Metalife askılı fincanlık askılı havluluk ayaklı fincan askılı kırk iki buçuk, Metalife peçetelik Nihale kaşıklık otuz yedi buçuk, turşuluk zeytinlik bin beş yüz mililitre on dokuz buçuk, Lav kupa dokuz buçuk, kapaklı çelik saklama kabı doksan dokuz, turşuluk zeytinlik iki buçuk litre yirmi dört buçuk, Hobby Life saplı saklama kabı dört litre yirmi dört buçuk, Nature Love dört parça bambu servis seti altmış dokuz, kapaklı çelik saklama kabı yirmi santim yetmiş dokuz, Nature Love saplı dikdörtgen kesme tahtası yüz altmış dokuz, Quick Diçer bıçak bileyici yüz dokuz, bulaşık matı yirmi dokuz buçuk, Benanti yuvarlak çerezlik dörtlü otuz dokuz buçuk, Saban kapaklı kase sekiz buçuk litre kırk dokuz buçuk. Dijitsu kırk üç inç Android T V üç bin dokuz yüz doksan dokuz, Dijitsu otuz iki inç H D Ready uydu alıcılı T V bin dokuz yüz doksan dokuz, H P Smart Tank yazıcı üç bin yedi yüz doksan dokuz, internette dört bin beş yüz elli, Realme C on bir telefon iki bin sekiz yüz elli, internet fiyatı iki bin sekiz yüz altmış dokuz, Huawei Watch G T iki Sport Edition akıllı saat iki bin beş yüz doksan dokuz, internet fiyatı iki bin üç yüz doksan dokuz, Heyfer saç kurutma makinesi iki yüz on dokuz, K-Smart baskül yüz elli dokuz, House Pratik buharlı kırışık giderici ütü dört yüz yetmiş beş, Kumtel dijital mikrodalga fırın bin iki yüz doksan dokuz, Kumtel tekli ocak iki yüz doksan dokuz, Polo Smart el feneri Powerbank elli dokuz, üç artı bir basamak profil merdiven iki yüz yetmiş dokuz, ikili puzzle otuz iki buçuk, Küre sürpriz yumurta otuz dört buçuk, kancalı led ışık otuz iki buçuk, on inç manyetik yazı tahtası yüz otuz dokuz, iki yüz altmış parça puzzle otuz iki buçuk, kumbara on dört buçuk, T R T Çocuk sürpriz kutusu otuz dokuz buçuk, Amerikan servisi on beş, lisanslı pipetli bardak on beş, lisanslı gece lambası otuz dört buçuk, altılı lisans balon sekiz buçuk, etkinlik kitapları karma on dört buçuk. Casilli Home üç katlı kurutmalık üç yüz doksan dokuz, Nature Love desenli çamaşır sepeti iki yüz on dokuz, Okyan-, Okyanus banyo seti beşli iki yüz on dokuz, mister Green deterjan hazneli mop iki yüz yirmi dokuz, Kaymaz banyo taburesi otuz dokuz buçuk, Hobby Life katlı banyo seti yüz dokuz, ortadan açılır kapaklı çöp kovası on litre yirmi dokuz buçuk, vantuzlu kaydırmaz banyo paspası kırk iki buçuk, tuvalet fırçası çeşitleri on iki buçuk, fırça çeşitleri sekiz buçuk, metal kapaklı bölmeli deterjanlık yüz on dokuz, banyo paspas seti ikili yüz otuz dokuz, saplı faraşlı fırça yirmi beş T L. Arkadaşlar bu ürünlere dört Kasım'dan itibaren BİM'de bulabilirsiniz. BİM'e gelmesini istediğiniz ürünler varsa yorumlara yazmayı unutmayın. Videomuzu beğenip kanalımıza abone olursanız çok sevinirim. Kendinize çok iyi bakın.